Merhabalar. Yine banyodayız gördüğünüz gibi. Ben banyoyu çok seviyorum gibi oluyor ama e, bugün bir uygulama videosu çekeceğim. O yüzden de özellikle banyodayım. E, saç şekillendirici, en son yeni aldığım bir saç şekillendiricinin uygulamasını hep birlikte yapacağız, göreceğiz. E, bu benim ilk uygulama videom. Umarım becerebilirim. E, şöyle ki aslında az önce <laughs> bir e, deneme çekimi yaptım ama baktım olmamış. Hmm, bu yani tekrar deniyorum. O yüzden saçlarımın durumu biraz çok iyi değil. Yani aslında şekil almıştı. Ben biraz nemlendirdim. Üzerine <laughs> taradım, tekrar kuruttum. Şimdi bir daha yapacağım. Ee, tanıtacağım maşa e, Remington'un Wag maşası. İsmi Perfect Waves. Şöyle göstereyim. Ee, Daha önce çekmiş olduğum ve iki bölümde yayınladığım saç şekillendiricilerimde bu maşa yok. Çünkü bunu ben yeni aldım. Evet, deliyim. <laughs> Saç şekillendiricileri konusunda biraz çılgınlığım var. Bunu çok merak ediyordum. Wag maşaları çok merak ediyordum. Su dalgası yapmanın ne kadar kolay olduğundan bahsediyorlardı bu maşalarla. Ama çeşitleri var tabii. Farklı markalarda da var. Mesela Remington gibi iyi bir saç şekillendirici markası olan Babyliss'in de var. Biçim olarak farklı ama sonuçta sonuç aynıdır diye düşünüyorum. Bunlardan farklı olarak bir de derin wag maşalar var. Ki onun markasını şu anda hatırlamıyorum. İnternetten satışı yapılıyor sanırım, mağazalarda bulamıyoruz. Ben ama ondansa yine Remington ya da Babyliss diye düşünüyordum. Araştırıyordum. Yalnız fiyatı pahalıydı. MediaMarkt, Teknosa, Vatan, Computer, Bimeks gibi mağazalarda şu anda kampanyalı fiyatı yüz kırk dokuz yüz elli civarı diye satışta. E, almayayım demiştim. Ama yılbaşı öncesinde çarşı mağazasında e, yetmiş dokuz liraya görünce dayanamadım, seni alacağım dedim. E, bir kere denedim evde. E, şimdi de sizinle birlikte tekrar bir deneme yapacağız. Sonucu hep birlikte göreceğiz. E, nasıl kullanacağız bu maşayı? Maşayı çok tanıtayım mı bilmiyorum ama şurada e, ben zamandan tasarruf <laughs> olsun diye fişe takmıştım, ısındı. O yüzden çok orasını burasını ellemeyeceğim. Şuraları her ne kadar plastik de olsa sıcak. E, Burada bir o açma kapama düğmesi var. Tamamen yeşil yandığında kullanıma hazır demek. Bu e, kırmızıyla görmüş olduğunuz dönebilen düğmede ısı ayarı. E, minimum yüz elli, e, maksimum iki yüz on dereceye kadar ısınabiliyor. Ki ben şu anda iki yüz on maksimum derecede kullanacağım. E, saçları nasıl uyguladığınızı e, biraz sonra uygulamalı olarak göreceğiz. Görüntüsü de şöyle, bakın, iç bükey ve üst kısmında da dış bükey bölüm var. Evet. Şimdi e, eminim saç şekillendiricisi kullananlardansınız. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Ama ben yine de hatırlatmada e, bulunayım. E, saç şekillendiricilerinden önce, saç kurutmadan dahi önce e, ısıya korumalı bir takım ürünler kullanmamız gerekiyor ki ben çok uzun süredir Schwarzkopf'un e, bu ısıya karşı koruyucu spreyini kullanıyorum. Aynı zamanda yıpranma karşıtı nemlendirici bakım da e, içeriyormuş içerisinde ve tüm saç tipleri için uygun, sarı renkte olan. E, kullanımı kolay. E, şöyle göstereyim. <laughs> Aynaya doğru olmasın, şöyle göstereyim. Sıktığınızda görüyor musunuz? Gördünüz mü? E, oldukça geniş bir alana da yayılıyor spreyleme özelliğiyle. Bunu kullanıyorum. Akabinde L'Oreal'in mucizevi saç bakım yağını kullanıyorum. Ee, ve tarıyorum saçlarımı. İyice yediriyorum. Şu anda ben o işlemleri zaten yaptığım için geçiyoruz Ee, şekillendiricimizi kullanmaya. Şimdi ben bir yandan karşımda ayna var. Bir yandan da işte kameraya bakarak bir şeyler yapmaya çalışacağım. Umarım size de net bir şey sağlayabiliriz. Çok uzun bir video da olabilir. Kesebilirim. Kes, kesintiler de yapabilirim. Yahut e, hızlandırabilirim. E, şimdi ben önce iki ana e, gruba ayırdım saçımı. Daha profesyonel de davranabilirsiniz kendinize. E, daha küçük küçük parçalara da ayırabilirsiniz kendiniz önce. Ama ben şimdi hem çabuk olması açısından e, hem de normal günlük hayatımda nasıl yapıyorsam öyle e, bir çekim yapmak istediğim için e, böyle davranıyorum şu anda. Evet, arkadan önden ikiye ayırdım. Şimdi o alttaki bölümü tekrar ikiye ayırdım. Onu da kendi arasında bölümlere ayıracağım. Bakın şöyle fırçamızla bir geçelim yine de üstünden. Evet. Şimdi ilk uygulamamıza başlayalım. Maşamızı alıyoruz. En dibinden mümkün olduğunca dikkatli olarak, çünkü sıcak. Kulağımıza, yanağımıza dikkat ediyoruz. Başladık.
Sonra bir tık aşağı indirdik. Ben içimden on ikiye kadar sayarım. on iki saniye gibi düşünelim. <laughs> Elinize aldığınızda, kullandığınızda hangi noktadan itibaren aşağı indirmeniz gerektiğini hissedeceksiniz. Şimdi ben nasıl tarif etsem yani zor olacak. Evet. Evet. İlk parçamız bitti. Birazcık aşağı indireyim.
Şöyle arkadan da göstereceğim. Ve e, <laughs> şöyle yapayım, ara vereceğim. Ben devamını biraz hızlandıracağım kendi açımdan. Hepsini yayınlamak zor olur ve hem de sizin için herhalde sıkıcı olabilir. Şöyle bakalım. Umarım biraz daha öne gideyim. <clears throat> Görebilmişsinizdir. Evet, ben devamını çekeyim. Son bir iki tutam kala geleceğim. Bekleyin beni. <laughs> Evet, tekrar merhaba. Görmüş olduğunuz gibi baya baya tamamladım. Her iki tarafta da önde bir iki perçem kaldı. Şimdi gelin sizlerle onları tamamlayalım. Evet. Şimdi nasıl ayıralım? Hı. Şunlar hiç yapılmamış parçalar henüz. Şöyle ayırdım. Hı. Şu, şu üst taraf gibi bunu da ayırdım. Evet. Evet. Son bir tutam kaldı. Şu bir inatçılık etti. Niyeyse. Evet. Şöyle bir tarayalım. Biraz ön kısımlarına dikkat etmek lazım. Şöyle başladık.
Evet. Nasıl? Güzel değil mi? Bence de güzel. <laughs> Bu tarafta kalan yine ön kısım. Tarayalım. Evet. Şöyle yapacağım. Alt üst diye ikiye ayıracağım. Evet. Son tutamımız. Evet. Şöyle bir tarayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. <laughs> Susam Sokağı'nı bilenleriniz var mı? Yaşımız ortaya çıksın. <laughs> Benim o konuda hiçbir sıkıntım yok. Yaşadığım her yaşı çok seviyorum. Severek yaşadım. Yaşamaya da devam edeceğiz inşallah. Geçen hafta Cuma günü otuz yedi yaşımı bitirdim. Ne mutlu bana. Evet, bitti. Nasıl?
Altları da gösterelim. Şöyle bir dönüyorum. Biraz daha öne gideyim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi saçlarımızı bitirdik. Su dalgalarımızı yaptık. İsterseniz benim yaptığım gibi ortadan ayırıp kullanabilirsiniz. İsterseniz yandan başlayabilirsiniz. Yandan ayırabilirsiniz böyle gördüğünüz gibi. Yahut işte geriye tarayabilirsiniz. İsterseniz biraz daha hacimli olsun diyorsanız şöyle ellerinizle açabilirsiniz. Evet. Şöyle yapabilirsiniz. Hani klasiktir. Saçlar öne eğilir ya. <laughs> Bence e, istediğim, benim istediğim saç modeli buydu. <laughs> Eğer siz de bu şekilde kullanmak istiyorsanız saçlarınızı çok fazla uğraştırmıyor ki ben o kırık e, fön dedikleri su dalgasını, yani maşayla yapılanı e, yapmakta daha çok zorlanıyorum. Ki onu çok oldu, yani maşa kullanmaya başlayalı çok oldu ama yine de onda daha fazla zorlanıyorum. E, bu çok daha pratik. Dediğim gibi nerede e, aşağı inmeniz gerektiğini saçınız sizi yönlendiriyor, hissediyorsunuz zaten. Kısa sürede de sonuç aldık. Değil mi? <laughs> Son bir kez şöyle biraz daha aşağı doğru göstereyim. Evet. Saçlar böyle. İsterseniz e, bir kere daha saç uçlarımıza, uçlarınıza yağ sürebiliriz. Evet. Şöyle.
Evet. Umarım merak edenler için e, ipucu mahiyetinde, tavsiye mahiyetinde olabilmiştir. Umarım becerebilmişimdir e, ve sizi çok fazla sıkmamışımdır. Şimdi e, ben e, nedense videoları yüklerken, düzenlerken de farklı bir ayrı bir keyif alıyorum. Benim için şimdi o aşama başlayacak. Umarım en kısa zamanda o işlemleri de tamamlayıp sizlerle o videoyu buluştururum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın.